Merhaba. Üstün ses ve görüntü kalitesini şık tasarımı ile birleştiren Beko üç D Smart serisi televizyonumuz evinizin yeni gözdesi olacak. Beko tarafından geliştirilen Fan Cloud uygulamasıyla futbol severlere benzersiz bir deneyim sunuyoruz. Bazen maçın başını kaçırmış olursunuz. Böyle durumlarda o maçtaki önemli gelişmelere, takım kadrolarına ve puan durumlarına izlediğiniz yayından çıkmadan ulaşabilirsiniz. Ayrıca takip etmek istediğiniz liglerdeki diğer maçların tüm gelişmeleri o an izlediğiniz yayından çıkmadan ekranınıza bilgi mesajı olarak gelir. Maçlar, filmler derken televizyonunuz artık gerçek bir eğlence merkezi olarak hayatınızda yerini alacak. Örneğin izlediğiniz yayında bir kareyi sosyal ağınızda paylaşmak istediniz. Yakala ve paylaş özelliğiyle bu son derece kolay. Kumandanızdaki pause tuşuna basın. O anda ekrandaki görüntü kaydedilir ve bunu da yine televizyonunuz üzerinden bağlı olduğunuz sosyal ağlarda kolayca paylaşabilirsiniz. Televizyonunuzdan yaptığınız paylaşımlarla dostlarınızı kıskandırmaya hazır olun. İnternet artık mobil cihazlarınızla her an elinizin altında. Ekran paylaşım özelliği sayesinde uyumlu mobil cihazınızın ekranını televizyonunuzda görebilirsiniz. Arkadaşlarınıza telefonunuzla çektiğiniz son videoyu bu şekilde izletebilmek harika olmaz mıydı? Seyretmek istediğiniz tüm içerikleri salonunuzdaki bu canlı ve büyük ekrana taşımanın tam zamanı. Kişisel arşivinizde filmler, müzikler ve dosyalar tutuyorsanız bunlara kolayca erişmeniz için geliştirilen MyTvCloud uygulamasını da çok seveceksiniz. Televizyonunuz üzerinden arşivinizdeki belgelerinizi görüntülemek işte bu kadar kolay. Evinizdeki dünya markası Beko, akıllı ve teknolojik çözümleriyle tüm kolaylıkları size ulaştırmaya, hayatınıza konfor katmaya devam ediyor. Eviniz için aradığınız her şey size en yakın Beko mağazasında.
Beko.